Merhaba, TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin on altı Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B eşittir on üç, B C eşittir dört, C A eşittir on beş olan bir A B C üçgeninde iç teğet çemberinin merkezi I ve B C kenarının orta noktası M'dir. I M doğrusu B C kenarına ait yüksekliği K'da kesiyor. Buna göre A K uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kere burada E, bu nasıl bir üçgen olduğunu şöyle anlayacaksınız. Mesela A B on üç ve B C dört olduğuna göre e, bunların kareleri toplamı on üçün karesi yüz altmış dokuz, dördün karesi e, on altı, on altı ile yüz altmış dokuzun toplamı yani yüz altmış dokuz artı on altı, e, on beşin karesi yani iki yüz yirmi beşten küçük olduğu için e, burası ne olmuş oluyor? iki yüz yirmi beş derece daha büyük olduğu için e, on beş dereceyi gören bir geniş açı olmuş oluyor. E, burada en büyük kenar on beş olduğuna göre geniş açının karşısında on beş olacak. E, ona uygun bir tane üçgen çiziyorum önce rastgele. Herhangi bir A B C üçgeni çiziyorum bu şekilde. Geniş açılı bir üçgen olacak şekilde yaklaşık olarak böyle bir üçgendir bu. A B C şeklinde yazalım. E, daha sonra e, A B uzunluğunun on üç olduğunu, e, A C'nin on beş olduğunu ve B C'nin bize dört olduğunu söylemiş. İç teğet çemberinden bahsettiğine göre iç teğet çemberini çiziyorum içine. Şu şekilde yaklaşık olarak böyle bir iç teğet çemberi var. E, iç teğet çemberinin merkezini I ile, I ile gösterelim demiş. Buraya I noktası. E, B C kenarının orta noktasına M demiş. Onu da şu şekilde gösterelim. Şurada bir M noktası alalım. E, daha sonra E, B M ile M C eşit, yani M noktası B C'nin orta noktası. I M doğrusunu çizeceğiz. Dışarıya doğru uzatacağız ve B C kenarına ait yüksekliği K'da kesiyor. Bir kere burada geniş açılı bir üçgen olduğuna göre B C kenarına ait yükseklik üçgenin dışında kalıyor. Onu da şöyle başka bir renkle göstereceğim. Bakın bunu böyle uzatıyorum. A'dan bir tane dikme çizeceğim buraya. Bu dikmenin ayağına da örneğin H dersek A H yüksekliği burası şekilde. A'ya ait yüksekliği I M doğrusu K'da kesiyormuş. O yüzden I M doğrusunu da buradan çizelim. Bakın şu şekilde bir I M doğrusu var. Şu şekilde böyle devam ediyor. E, bu doğrunun I M doğrusunun biraz daha düzgün çizmeye çalışırsak şu şekilde I M doğrusunun e, bu yüksekliği kestiği noktaya K demiş. Bizden A K uzunluğu nedir diye soruyor. A K uzunluğuna da X diyelim. Şimdi bir kere burada A B C üçgeninin tüm kenarları belli olduğuna göre Heron formülüyle yani U'lu alan formülüyle biz alanı bulabiliriz. E, bu arada B C kenarı da dörttü. Onu da şu şekilde buraya yazalım.
B C kenarının dört olduğunu biliyoruz. Tüm kenarları belli olan üçgenin alanını hesaplıyorum. U dediğimiz e, çevrenin yarısı yani on üç artı on beş artı dört bölü ikiden toplarsak üst tarafı otuz iki, ikiye bölersem U dediğimiz ifade on altı geliyor. Alanı hesaplarsak alan A B C kenarları bilinen üçgenin alanı U alan formülünden U çarpı yani on altı çarpı kenarları tek tek çıkartıyorduk. on altıdan on üç çıkarsa üç oldu. on altıdan on beş çıkarsa bir oldu. on altıdan dört çıkarsa burası on iki oldu. E bunun da karekökünü almamız gerekiyor. on altının karekökü dörttür. üç çarpı on iki otuz altı, karekökü altı, dört çarpı altıdan alan yirmi dört birim kare gelmiş oluyor. Şimdi alan formülüyle ilgili bir U'lu alan formülü bir de şey var. İşte çemberinin yarıçapı bilinen üçgenin alanı var. E onu da o şekilde yazarsak alan A B C U çarpı R formülüyle de bulunabilir. Oradan da çemberin yarıçapını hesaplayacağım. E, U dediğimiz ifade on altı olduğuna göre e, on altı çarpı R eşittir gördüğünüz gibi alana eşit olmalı. U çarpı R eşittir alan. R'yi buradan çekersem yirmi dört bölü on altı. Her tarafı sekize bölersem üç bölü iki gelmiş oluyor. Yani çemberin, işte çemberinin yarıçapını da üç bölü iki olarak bulmuş olduk. E daha sonra e, şuradaki e, çemberin buraya teğet olduğu noktaya mesela bir isim verelim. Örneğin burası e, T noktası olsun. Ben burada B T uzunluğunu, hatta şuraya da başka bir isim verelim. Diyelim ki P noktası olsun. B P de birbirine eşittir. Oraları hesaplayabilirim. Onu şöyle göstereceğim. Yan tarafta hesaplayalım onu. Şimdi şu şekilde bir A B C üçgenimiz varken şöyle bir A B C üçgeni çizdiğimizde eğer böyle bir tane iç teğet çemberi varsa buradaki teğet parçalarının uzunluğunu hesaplayabiliyoruz. E bu uzunluğa mesela K diyelim. Buraya K dersek bakın burası da K olur. Teğet parçaları eşit olduğu için. E, A B uzunluğu toplamda on üçtü. Şu kısma gördüğünüz gibi on üç eksi K kalıyor. Aynı şekilde burası on üç eksi K. E, B C uzunluğu toplamda burası A B C üçgeniydi. B C uzunluğu toplamda dört olduğu için buraya dört eksi K kalır. Aynı şekilde burası da dört eksi K oluyor. E, A C uzunluğu toplamda, yani şu uzunluğun tamamı toplamda on beş olduğuna göre K'yı buradan bulabiliriz. on üçte dördü toplarsam on yedi. on yedi eksi iki K eşittir on beşten. K buradan gördüğünüz gibi bir geliyor. E, dolayısıyla K dediğimiz ifade buradaki B T olmuş oluyor. Şuraya T, şuraya da P demiştik. E, B T ile B P birbirine eşit. Yani K'yı biz buradan bir bulduk. Onu da bu şekilde yazalım. Şimdi B T bir olduğuna göre e, bir kere B M uzunluğu da M noktası orta nokta olduğu için bakın burası da birdir. M, M C uzunluğu da zaten iki idi. E şimdi üçgenin alanı biz bildiğimize göre A H yüksekliğini de bulabiliriz. A B C üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden de hesaplanabilir. E, A B C üçgeninin B C tabanı toplamda dört. dörde ait olan yükseklik A H.
Çarp ikiye böl. E bu neye eşit olacak? yirmi dörde. Alanı yirmi dört diye hesaplamıştık zaten. E buradan sadeleştirme yaptığınızda A H buradan on iki birim olarak gelmiş oluyor. E şimdi A H toplamda on iki olduğuna göre buradaki H K uzunluğuna on iki eksi x kalmış oluyor. E daha sonra dikkat ederseniz A H toplamda on iki. Buradaki A B uzunluğunun tamamı da on üç olduğu için A H B üçgeni beş on iki on üç üçgeni oluyor. O yüzden burada da H B uzunluğuna da beş kalmış oluyor. Şimdi biz burada x'i bulmaya çalışıyoruz ve kullanmadığımız ne kaldı sadece? Çemberin yarıçapı. E çemberin yarıçapında I noktasından teğeti birleştirerek gösterebilirim. E, çemberin yarıçapı da buraya yazarsak üç bölü iki idi. E, I T ile de K H birbirine paralel olduğuna göre K H M üçgeninde temel benzerlikten ben artık e, x'i hesaplayabilirim. Yani temel benzerlik yazıyorum burada. birin tamamına oranı üç bölü ikinin on iki eksi x'e oranı. E, bu ifadeyi yazarsam bir bölü tamamı gördüğünüz gibi yedi eşittir üç bölü iki üç bölü ikinin on iki eksi x'e oranı. E buradan içler dışlar yaparsanız e, üç bölü iki ile yediyi çarparsanız yirmi bir bölü iki oluyor. E, yirmi bir bölü iki eşittir on iki eksi x'ten. on ikiden yirmi bir bölü ikiyi çıkarırsam x eşittir buradan üç bölü iki olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği geldi. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.